Selamlar canım, hoş geldiniz. Oğlak burcu, inşallah iyisin. Evet, yeni bir bakımdan karşınızdayız. Güller ve dikenler diyebiliriz. Hem gülünüz var hem dikeniniz. Ve gülü seven dikenine katlanacak demek. Evet, içini açıyorum. Güzel sıçramalarım var. Anlamlı haberlerin, seni sevindirecek müjdeli şeyler görünüyor olabilir. Bir, e, bir tilki var. Şöyle eğilmiş, sizin yaptığınız bir kalbe bakıyor. Ya şimdi tilkilik yapan biri var olabilir. Yani şimdi bu duygusal meseleleriniz, kalp varsa aşk var, kalp varsa duygusallık ve hislerin ön planda olduğu bir form var. Ya bu tilkinin de oraya yaklaşması birazcık kurnazca, birazcık belki işte bu aklındaki kişi olabilir. Senin e, yani bu insan biraz belki strateji yapıyor, biraz belki taktik yapıyor, biraz dolambaçlı yollara sokuyor. Belki yalancılığı da olabilir, bilmiyorum. Ya da e, yalancılık derken yani kalbine baktığım zaman evet orada kendimi görüyorum, beni sevdiğini biliyorum ama e, yani net ifadeler kullanmıyor. Beni dolambaçlı yollara sokuyor. Ya bunu beğenmiyorum diyor olabilirsin bu enerjiyi. Ama tilkinin hani dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır ya, işte kürkçü dükkanına dönmüş ama sen kabul edersin ama etmezsin canım, orası da sende yani. Ben e, tilkinin böyle bir kalp var, kalbi zaten karıştırmış, tamam mı? Sizin duygularınızı alabora etmiş, biraz sizi çatışma haline sokmuş kendinizle, kaoslu bir tek bir şey, bir takım şeylere sokmuş, gelmiş geri karıştırdığı yere kendi de eğilip bakıyor. Yani duygusal neden? Şurada kalp var bak. Şuradaki sensin. Kalbin içine bakıyorsun. Neden bu hisler böyle karışmış? Tilki de gelmiş bakıyor. Ee, bakalım. T harfleri hep adalet aradığını söylüyor aslında. Bazı konularda adalet geç gelmiş olabilir. Düzenini değiştirmiş veya karıştırmış olabilir.
Yani sağlanamayan bir takım adalet veya gelmeyen o güzel süreçlerden sonra sen de belki bir takım şeylerini kaybettin yani. Belki inancını, belki paranı. Bunlardan dolayı sıkılıyor, yoruluyor, bunalıyorsun canım benim. Böyle görünüyor. Hamile bir bayan çıktı. Bayansanız işte ya bir gebe enerjisi, bir, bir şeylere, yani hayat yeni şeylere gebe derler ya, güzel başlangıçlar, güzel durumlar. Böyle de olabilirdi. Hamilelik istiyorsanız, böyle bir şey düşünüyorsanız buna yorulur yani. Çocuğunuz olacak olabilir. Burada bir dudak var bak. Yakınlaştırıyorum. Odaklayıp. Dudağı gördünüz mü? Hatta alt alta. Bir şurada dudak var, bir şurada. Öpücük müjde demek. Yani birinden duyacağın güzel sözler, anlamlı sözler demek. Bunu da söyleyelim. Çok yükselen bir enerji var. Biraz bazı şeylerin zirve yapması. Duyguların, düşüncelerin, eylemler mesela. Yani en güzel şekilde ortaya koyacağın şeylerin var. Hamlelerin var. O hamleler zirve etkisini size zirveye gösteriyor yani. Şu andan başlayarak ne yapmayı planlıyorsan seni güzel bir moda sokacak demek. Bu aralar iş yoğunluğu var gibi, para hırsı olabilir. Para için, maddi şeyler için çok hırslanmış olabilirsiniz. Hırsınızın kurbanı olmayın. Birazcık belki kendinize yatırım yapın. Biraz mola verin, biraz dinlenin, biraz sakinleşin ve biraz yavaşlayın canım benim. Biraz yavaşlayın, mola verin. Yani duygulara, düşüncelere de hakim olabilirsem senden iyisi yok. T A ile F A harfi barışıyor gibi. Biri sizin isminiz, biri karşı tarafın olabilir. Ya da uzak düştüğün bir yere yakınlaşacak olabilirsin. Elinde bir kaşık bak, sana düşecek olan bir pay var. Sen küçük bir pay bekliyorsun ama sana büyük bir pay gelebilir. Üç dost bir arada, dost meclisiniz kurulmuş. Yine bir dudak gibi yerde kurulmuş. Bakın konuşmalar. Sıcak samimi sohbetler görünüyor sizler için.
Bak düz gitmiyor akıttığım şey. Hep böyle bir dolambaçlar var sizde. Kocaman bir fare düşünün. Buradan buraya kadar fare dikkatli olunması gereken bir takım şeyleri söyler. Fare biraz kayıptır. Siz maddesel kayba uğramış da olabilirsiniz. E, telafisini de yapacak olarak görünüyorsun. Çarçabuk, çabukça vakit geçmeden telafisini de yapacak olarak görünüyorsun. Sana zor gelen bir enerji var. Daha doğrusu böyle bir maddi külfeti olan biri. Ondan yollarını ayıracak olabilirsin. Anne çocuk bir arada, baba da karanlıktan çıkmış gelmiş. Aile bir arada, ailevi bütünlüğünüz korunuyor canım benim. Yani birliktelik, bütünlük, ev, yuva kurmak, bozulan, dağılacak olan bir yuvanız varsa kurtarmak veya e, evlenmek, çoluk çocuk sahibi olmak her e, enerjiye yorulur. Bura sahip çıkacağın enerjiler seni yarı yolda bırakmıyor olarak göründü. Şöyle sinende bir yara varsa, tam bağır delen bir sıkıntı var. Neden diyorum? Sen burada teslim olduğun bir enerji var. Tam göğüs bölgene gelmiş, sine bölgene. O yarayı kimse bilmiyor gibi ama o yarana da merhem olacak bir şey geliyor. İşte gönül yarası mı, parasal sıkıntı, sen de artık orası. Ha bunlara işte derman geliyor inşallah. Evet, mental olarak da yükseliyorsunuz. Bunu da söyleyelim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ee, yorumlar eksik etmeyin yorumlarınızı canım. İnşallah yine görüşürüz. Kocaman sevgiler, saygılar benden size.